Velet Basur e, çalıntı içerikleriyle Reddit'te dünya gündemine girmiş. Kardeşim biz aylardır söylüyorduk size. <laughs> Dünya keşfedince mi olay oluyor? <laughs> Ediz Mature. Best YouTuber on the Greek. Ediz Mature.
Ediz Mature deyince hani Yunan gibi oluyor. Velet Basur deyince direkt Türk yani. Basur anladın mı? Velet Basur direkt.
Arkadaşlar selam. Biliyorsunuz ki ben yedi yıldır YouTube'dayım ve bin sekiz yüz tane küsur videom var farklı farklı. Bunların içinde farklı her tarzda içerik var. Kendi bulduklarım, bazen konsept olarak başka yerlerden aldıklarım, farklı farklı tarzda videolarım var. Ben bunu hiçbir zaman reddetmedim. Sadece bu kadar yıldır bu işi yapıyor almak yorucu ve bazen başka fikirleri kullanman gerekiyor. Bu zor bir şey çünkü. Ama hiçbir YouTuber da çıkıp diyemez ki ben yüzde yüz orijinal içerik yapıyorum. Hiçbir zaman hiçbir yerden görmüyorum. Her şeyim orijinal diyemez. Bu herkesin yaptığı, herkesin kullandığı bir taktik. Ve bu bir canilik değil, bu bir insanlık suçu değil, anladınız mı? Yani ben sizi eğlendirmek için bir iş yapıyorum ve bunun için sürekli çabalıyorum. Yani bunu herkes yaparken, herkes yurt dışında içerik alırken benim üstüme bu kadar gelin-, gelinmesini sadece yanlış buluyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Umarım beni anlamışsınızdır. Öpüyorum sizi. Ben beni sevmeyen bir insana hiçbir zaman yaranmaya çalışmadım. Çünkü ne kadar iyilik yaparsam yapayım, ne kadar güzel şeyler yaparsam yapayım, beni sevmeyen bir insan her zaman kötülemeye, sallamaya devam edecek. Onlar benim umurumda değil. Ben benim sevenlerim için iş yaparım ve onları umursarım. Konuya bir açıklık getireyim. YouTube hiçbir zaman ücretli olmayacak. Hani diyorlar ya, YouTube ücretli olmadan abone olun, like atın, şey yapın, ücretli olacak, bak kaçıracaksınız diyenlere inanmayın. Bunlar sizi kandırmaya çalışan tipler. İnanmayın yani, saf olmayın.
Arkadaşlar selamlar. Gerizekalı Velet Basur az önce Instagram storiesinde bana sallayarak prim yapmaya çalışmış. Ben sizlere YouTube'un yakında ücretli olacağını anlatmaya çalışıyorum. Çünkü yakında ücretli olacak. Burası da YouTube'un uygulaması. İçinden size göstererek anlatacağım. Ücretli üyeliklere tıkladım. Abi gördüğünüz gibi YouTube Premium, YouTube Müzik ve e, Premium üyelikte üç kısma ayırıyor. Yani Twitch'te nasıl Twitch yayıncısını izlerken para ödüyorsanız yakında da YouTuber'ları izlerken para ödeyeceksiniz ve paralı bir şekilde abone olabileceksiniz. Şu şekilde gösteriyorum. Şurayı okuyun abi. En sevdiğiniz içerik üreticilere daha yakın olun. Daha fazla bilgi alıyorum. Bak diyor ki katılma düzeyi, değişme veya üyelik iptal etme. Ödeme, ödeme ve fatura bilgileri. Hani yoktu lan? Hani ücretsiz? Oğlum yalan senin hayatında var ya yer edinmiş, yalan sende yuva yapmış. Amcana söversin, sövmedim dersin. Milleti evlendim diye kandırırsın. İşin gücün yalan ve milleti kopyalamak olmuş. Karaktersiz bir adamsın yani. Nasıl adamsın oğlum sen ya?